Sizlere 10 yaşından beri kickbox yapan ve bu süreçte ise 18 Türkiye şampiyonluğu başta olmak üzere Avrupa ve Dünya şampiyonalarındaki kürsüleriyle de Türk kickboksunu harika bir şekilde temsil eden 20 yaşındaki eski milli sporcumuz Sümeyye Tuana Çiçek'i anlatacağım. Şu an kariyerine Hub Stüdyo'da antrenör olarak devam eden ve deneyimlerini paylaşan Tuana, hedefim kadınların neler yapabileceğini Türk halkına en iyi şekilde göstermektir dedi.
10 yaşımdan beri aktif olarak kickbox yapıyorum. Artı 70 sikletinde 71 kilo olarak light contact ve kid light branşında dövüşüyorum. 18 Türkiye şampiyonluğu, 2 Avrupa üçüncülüğü ve son olarak 2023 yılı Light Contact Kid Light branşında çift dünya şampiyonluğu alarak kariyerimin zirvesine çok erken yaşta ulaştım. Şu anda Hub Studio adı altında sadece kadınlara kickbox eğitimleri veriyorum. Buradaki en büyük hedefim sadece erkek kadın dayanışması değil, aynı zamanda kadınların gücünü, özgüvenini ve neler başarabileceklerini hem kendilerine hem de Türk halkına en iyi şekilde göstermek. Ülkemizde kickboksun her geçen gün daha fazla ilgi gördüğünü ve geliştiğini memnuniyetle görüyorum. Gerek altyapı çalışmaları, gerekse düzenlenen organizasyonlar açısından önemli adımlar atılıyor. Elbette daha da ileriye gitmemiz için yapılacak çok şey var. Ama sporcu sayısındaki artış, gençlerin bu branşa olan ilgisi ve uluslararası alanda elde edilen başarıları gelecek adına umut verici olduğunu düşünüyorum. Ayrıca burada benim de konuşmama söz hakkı veren Sporlife ailesine çok teşekkür ederim.
Bursa'da çalışmalarına devam eden Sümeyye Tuana Çiçek'e ben de röportaj için teşekkür ederek yürekten başarılar diliyorum ve tüm Hub Stüdyo ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.